Mesela Museviler Hazreti Musa'ya bakın kaç bin yıldan beri bir sadakat göstertiyorlar. Yani bu çok güzel bir şey. Mesela Hazreti İsa'ya iki bin yıldan beri sadakat göstertiyorlar. Bu çok güzel bir şey. Ama bilmiyorlar. Yani fetret devri gibi bir devirdeyiz. Fark etmemiş olabilir. Kur'an'ı anlamamış olabilir. Kur'an'ın aleyhinde onları çok kışkırtıyorlar. Ama anladıkça, öğrendikçe birçok şeyi fark etmeye başladı. Mesela teslis inancının yersizliğini anlamaya başladılar. Mesela Museviler ahiret inancının önemini daha iyi kavramaya başladılar. Çünkü Tevrat'ta var fakat çıkartmışlar. Buna rağmen yine Tevrat'ta görülüyor ahiret inancı. Mesela bunu Kur'an'ın etkisiyle güçlendirmeye başladılar. Ee, bu insanlara Kur'an, İslam anlatıldıkça e, hiç olmazsa şirk olan ve yanlış olan yönlerini düzeltiyorlar. Yani bu da çok büyük bir başarıdır, bir nimettir ve güzelliktir. Cenab-ı Allah diyor ya ayette, şeytandan Allah'a sığınırım, gelin ortak bir kelimeye girelim. Allah'ın birliğine. Buna davet ediyoruz. Ve onlar da bizlerin kardeşleridir. Onlar da eski İslam dinleridir. Tahrif olmuştur ama eski İslam dinidir ve ehli kitaptır onlar. Dolayısıyla en az Müslümanlar kadar e, sevgiye, saygıya, korunmaya hakkı olan insanlardır. Dolayısıyla onlar da huzur ve güvenlik içinde olacaklardır.